Hocalara geldiniz, hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. 9. sınıf için yeni bir konuya başlıyoruz. Ne hocam içeriğimiz burada?
Kimyanın sembolik dilinde element ve bileşiği göreceğiz. Şimdi elementten bir başlayalım. Proton sayıları aynı olan tek cins atomdan oluşan taneciklere biz element diyoruz.
Hı hı.
Tek cinsi vurgulamamızın sebebi şu. Birden fazla olabilir. Ama aynı cinsten olacak.
Evet.
Biz bunlara element diyoruz. Elementlerin sahip olduğu özelliklere bir bakalım. Saftırlar. Saf maddelerdir. Zaten biz saf maddeleri ikiye ayırıyoruz. Elementler ve bileşikler diye.
Hı hı.
Yani ikisi de saf. Homojendirler. Yani madde içerisinde her noktada özellikler aynıdır.
Hı hı.
Bunun zıttını söylediğimizde daha iyi oturuyor çocukların kafasında, yağ ve su karışımı.
Hı.
Karışımın her noktasında özellikler aynı değildir. Neden? Çünkü yağ yukarıda, su aşağıda kalır gibi.
Karışmıyor.
Bu bunun zıttı. Belirli erime ve kaynama noktalarına sahiptir elementler. Atıyorum 25 derecede eriyordur. 135 derecede kaynıyordur. Bu şartlara göre, sıcaklık ve basınca, ortam şartlarına göre aynıdır, değişmez.
Ama bileşiklerde de aynı şey söz konusu değil mi?
Tabii ki.
Ha tamam. Bu element olduğunu göstermez yani o zaman.
Hem elementlerde hem bileşiklerde. Sadece element olduğunu göstermez ama elementlerin özelliklerinden biridir diyelim.
Hı hı.
Fiziksel ve kimyasal yollarla ayrışamazlar. Aynı özelliğe sahip daha küçük bir parça yok.
Olmaz.
Ayırırsınız. Neye ayırırsınız? Nötrona, protona, elektrona. Yani <laughs> atom altı tanecikleri ayırırsınız.
Atom bombası yaparsınız. <laughs>
Belirli ayırt edici özelliklere sahiptirler. Yoğunluk gibi. Her elementin kendi yoğunluk değeri vardır.
Hı hı.
Sembollerle ifade edilirler. Demirin Fe gibi, ferrumdan, bunların bazıları Latinceden, bazıları İngilizceden geliyor.
Hı hı.
Nikel gibi, bakır mesela Cu, İngilizce'de değil yine Latinceden geliyor.
Hı hı.
Cuprum diye yazılıyor. Veya kükürt S gibi sembollerle ifade ediyoruz.
İngilizce'de copper galiba bakır.
Copper.
Copper evet.
Copper. Şimdi elementler 3 durumda da bulunabilirler. Ne bunlar? Monoatomik, yani tek atomlu halde bulunabilirler. Diatomik, iki atomlu hallerde bulunabilirler veya poliatomik S8 ve P4 gibi birden fazla atomlu halde bulunabilirler. Bu onların element olduğu özelliğini değiştirmiyor.
Bilmiyorum.
Doğada bulunuş hallerini değiştiriyor. Ve bazı elementler de doğada bu şekilde monoatomik, diatomik veya poliatomik değil de bileşikleri halinde bulunurlar. Elde etmek istiyorsanız da kimyasal şartlarla ayırtmanız lazım bileşiğin içinden.
Hayır. Yani mesela sodyum klorür demişsiniz. Doğada sodyumu yalnız başına bulamıyor muyuz biz?
Allah'tan bulamıyoruz. Neden derseniz, sodyum dediğimiz arkadaş suyla aşırı reaksiyon verir.
Hmm.
Belki kimya deneyleri yapmışsınızdır lisede veya üniversitede kimyaya giriş diye bir dersiniz varsa. Bizim klasik korkutma deneyimizdir bu, laboratuvarımız varsa eğer. Neden? Sodyum suyla aşırı tepkime verdiğinden Kıvılcımlar çıkartarak patlar ve büyük ihtimalle en yakında duran iki kişiyi yakar.
Hmm.
Ya saçını tutuşturur ya gömleğini tutuşturur.
Hmm.
Bazı haberlerde vardı. Ana haber bülteninde konu olan bir tane hocamız vardı öyle. Yaparken işte kontrolden çıkmış olay, öğrenciyle öğretmenin önlükleri yanıyor. İşte saçına geliyor falan filan.
Hemen söndürmüşlerdir inşallah.
Tabii ki yani bulunuyor ya yangın söndürme aletleri vesaire.
Hı hı.
<laughs> Ya buna su da sıkılmaz zaten, suyla <laughs> reaksiyon verdiği için.
Anladım.
O yüzden laboratuvarlarda da elde edilmiş sodyum şeyde saklanır. Gaz yağı içerisinde saklanır ki suya veya havaya temas etmesin diye.
Suya temas etmesin. Hmm.
Oksijenle bir şeyimiz var. Aşırı patlayıcı durumumuz var.
Ama halbuki sodyum klorür dediğimiz şey tuzdur. Yani sürekli suya katarız biz de bunu.
Aynen. Aynen. Bunun durumu da az sonra belirteceğiz. Bileşikler oluşurken kendisini oluşturan elementlerin özelliklerini yitirirler.
Yok ediyor. Hı hı.
Aynen. Bazı elementler doğada Allah'tan bileşikleri <laughs> halinde bulunurlar.
Hı
Yoksa her yağmurda düşünsenize sodyum bulunan bölgelerde böyle patlamalar falan oluyor. Kalsiyum sülfat gibi veya karbondioksit gibi. Bu elementler elementleri bileşiklerin içerisinden kimyasal yollarla laboratuvar ortamlarında ayırt edebiliyoruz.
hı. Hı.
Yani bizi sınırlamıyor bu. Ben yine elde ederim. Günümüzde bilinen 118 elementin 92'si doğaldır. Geri kalanları ise laboratuvar ortamında sentezlenen yapay elementlerdir.
Sodyum yapay mı oluyor bu durumda?
Yok değil, o doğada bulunuyor.
Doğada.
Sadece bileşiği halinde bulunuyor.
Tamam.
Ben ayırt ediyorum.
Tamam.
Semboller. Elementler neden sembollerle ifade ediliyor? Şimdi ben az önce bahsettik ya, ben bakır diyorum.
Hı hı.
Latince'de cuprum diye yazılıyordu ama İngilizce'de copper, copper diye yazılıyor.
Kapır. Hı hı.
Her biri farklı. Ben bir makale yazdım Türkiye'de, yayınladım.
Hı hı.
Bir Latin alfabesi kullanan bir bilim adamı, bilim kadını, bilim insanı diyelim. Bilim insanı baktı, anlamadı hiçbir şey. Saçma değil mi?
Evet.
Herkes çevirttirecek mi bunu? Hayır.
Olmaz.
Ne yapıyoruz? Biz bir kimya ortak dili oluşturmuşuz ve bu kimya ortak dilinde her elementin bir sembolü var ve her ülkede, her dilden insanda aynı sembol. Ben Fe'yi kullandığım zaman herkes onun demir olduğunu biliyor.
Hı hı.
Tüm dünyada aynı şekilde ifade ediliyor. Bu bana ne kazandırıyor?
Hı hı.
Kullanım pratikliği, netlik kazandırıyor. Ne şekilde? Pratiklik. Ben uzun uzun demir yazmıyorum da. Şimdi demir kısa ama stronsiyum var mesela.
Hı hı.
Amerikyum var, bilmem ne. Polonyum veya paladyum var. Uzun uzun yazmakla uğraşmıyorum ben. Paladyum için PD yazıyorum, geçiyorum. Demir için FE yazıyorum, geçiyorum. Pratiklik ve netliğe de sebep oluyor. Günümüze uygun sembolleştirme de Berzelius tarafından ortaya konuyor. Bunun öncesinde çok fazla sembolleştirme teknikleri var. İşte gezegenler kullanılmış, çember halka, Dalton çember halka sistemi kullanmış.
Hı hı.
En bugüne uygununu Berzelius kullanmış. Diyor ki Latince veya İngilizce karşılıklarının ilk harfi, ilk iki harfi veya ilk üç harfi şeklinde bir sembolizasyon sistemi vardı.
Hı hı.
Artık biz onun detayına inmiyoruz. Bana semboller lazım artık. Ne yapıyoruz bunu?
Hı hı.
Çıkartıyoruz. Masamıza veya işte dolapların kapağına, artık neresi en çok baktığımız yerlerse oralara yapıştırıyoruz. Bu sembolleri öğrenmemiz gerekiyor.
Kısaca geçersek üzerinden eğer, çoğunda harflerin tuttuğunu görürler.
Hı hı.
Ama bazıları da işte Latince veya İngilizce karşılıklarından dolayı harflerde tutmuyor. Öyle harfler genellemesine sakın gitmesinler. En çok kafayı karıştıran potasyumun K'sıdır.
Potasyum,
Potasyuma gidip P derseniz fosfordur gibi yerlere girmeyelim.
fosfor. Hı hı. Bir de flor fosforla karıştırılıyor.
Aynen öyle. O da aynı şekilde karıştırılıyor. Bunlara dikkat edeceğiz. Aynı şekilde burada da argon, krom, kobalt, çinko, kalay vesaire gibi hepsini teker teker okumayacağım. Ama tekrar söylüyorum, bunları alın yapıştırın, bir an önce öğrenmeye bakın. Bileşik diyoruz. Farklı elementlerin kimyasal yollarla kendi özelliklerini kaybederek oluşturdukları saf maddeye bileşik denir. En güzel örneğimiz H2O.
Hı hı.
Hidrojen ve oksijen kendi yanıcı ve yakıcı özelliklerini kaybederek söndürme özelliği bulunan suyu oluşturmuşlardır. Özelliklerine bakalım. Elementler gibi homojendirler. Yani her noktalarında aynı özelliğe sahiptirler. Bir tek ne zaman hariç hal değişimi sırası homojenliği kaybederler. Neden?
Katıdan sıvıya geçerken buz parçaları dolaşabilir içeride.
Süper. Aynen, hem buz var hem su hali var. O zaman homojen değil, heterojen bir karışım oluyor gibi.
Hı hı.
Belirli erime ve kaynama noktasına sahiptirler. Su 25 santigrat derece bir atmosfer şartlarda 0 santigrat derecede erir veya donar. 100 derecede kaynar veya buharlaşır diyelim. Fiziksel yöntemlerle daha basit maddelere ayrıştırılamazlar. Ama kimyasal yöntemlerle ayrıştırılırlar.
Hı hı.
Kimyasal yöntemle ayrıştırdığım zaman ne elde edeceğim? Hidrojeni ve oksijeni elde edeceğim. Belirli ayırt edici özelliklere sahiptirler. Aynı elementler gibi onlar da yoğunluk gibi kendilerine ait özelliklere sahiptirler. Sahiplerdi. Bileşikler de aynı şekilde yoğunluğa sahipler. Formüllerle gösterilir. Elementleri sembollerle gösteriyorduk. Bileşikleri formüllerle gösteriyoruz. Burada şöyle bir karışıklık var anlatımlarda diyelim. Biz H2 dediğimiz zaman buna element diyoruz ya.
Evet.
Elementler sembollerle gösterilir diyoruz ya. Bazı gruplar şöyle diyorlar. Evet, bu bir semboldür.
Hı hı.
Ama bu bir sembol değildir. İşin içine sayı girdiği için formüldür diyor.
Ama hala element isim geliyor derim ben de.
Aynen öyle. Ama burada
Ya, formül gibi gözükebilir. Yani iki hidrojen var tamam ama hala element isim geliyor.
aynen öyle. Bazı soru konu anlatımlarında ve testlerde böyle bir durum var. Hani elementler de formüllerle gösterilir gibisinden.
Doğru, burada tanım önemli. Tanım derken bileşik olarak neyi kastediyoruz? Biz birden farklı türdeki elementlerin bir araya gelmesini. Burada farklı türlerde elementler bir araya gelmiş. Burada ise aynı tür.
Aynen öyle. Bu karmaşıklığı sizin kafanızda yaratacak şekilde sorular sormaz öğretmenleriniz veya ÖSYM.
Hı hı.
O yüzden kafanıza takmayın. Bileşiği oluşturan elementler belirli oranlarla bir araya gelirler. H2O'da 2 hidrojen bir oksijen gibi.
Hı hı.
Biz bunu nerede göreceğiz 10. sınıfta? Sabit oranlar kanununu ortaya koyan Proust'u okurken.
Bazı bileşiklerin yaygın kullanılan adları, bunlar bizim için önemli arkadaşlar, çıkacak. Sınavlarınızda da çıkacak, konu testlerinizde, kitaplarınızda da çıkacak. Yarın öbür gün gireceğiniz TYT sınavında da çıkacak. Ne bunlar? Su artık biliyoruz zaten. Hidrojen klorür veya yaygın adıyla tuz ruhu. H2SO4, sülfürik asit yani zaç yağı. HNO3, nitrik asit veya kezzap. Hani günümüzde kullanılan kelimeler zaten bazıları maddeler. Asetik asit veya sirke asiti. Kalsiyum karbonat, kireç taşı. Şunları göreceksiniz. Bir sonraki sayfada da sönmemiş kireç var. Sodyum bikarbonat, yemek sodası, şu kuru fasulye veya nohuta biraz daha çabuk pişsin diye annelerimiz koyarlar. Yemek sodası. Amonyak, kalsiyum hidroksit, sönmüş kireç. Şu arkadaşı suya benzetin. Sönmüş, suyla sönmüş gibi. Çünkü şu, şu ve az sonra sayfada göreceğimiz sönmemiş kireç biraz karışıyor çocukların aklında.
Tamam.
Şu. Sodyum hidroksit, sud kostik, lavabo temizleyicisi olarak kullanırsınız veya sabunların yapımında kullanılır. Katı sabunların. Potas kostik de Arap sabunu yapımında kullanılır. Kalsiyum oksit sönmemiş kireç, OH olanı sönmüş diyeceksiniz. Sodyum klorür, bunu biliyoruz zaten.
Yemek tuzu.
Tuz ruhu. Bu özellikle bu bahsettiklerimiz gelecek.
Tuz ruhu değil, yemek tuzu.
Ay, yemek tuzu.
<laughs> Gidip yemeğe katmayın.
Aman ha. <laughs> Yemek tuzu. Bu yaygın kullanılan adlar gelecek. Aklınızda bulunsun. Yıldızlayın bunları.
Peki, bir sonraki videomuzda devam edeceğiz sevgili arkadaşlar. Henüz abone değilseniz hemen abone olup bildirimleri açıyorsunuz. Görüşmek üzere.